Herkese merhaba. Bugünkü videoda Axis Communications Türkiye Ülke Müdürü Ayşegül Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizinle birlikte olmak keyifli. Epeyce bir ara verdik. Tekrar bir güncelleyelim bilgilerimizi.
Sizinle en son pandemi döneminde bir röportaj yapmıştık. Axis üzerine ürettiğiniz ve sunduğunuz çözümlerle ilgili. O zamandan bu zamana teknoloji çok hızlı gelişti. Araya yapay zeka girdi, IoT'ler, IoE'ye evrildi hatta çoğu yerde. Axis'te ne gibi gelişmeler yaşandı bu süreçte?
Axis'te yapay zekanın kameraları akıllılaştırmasıyla birlikte biz birazcık şu anda sektörde güvenlik ve emniyet alanının haricinde yeni bir alana odaklanmaya başladık. Bunlar operasyonel verimlilik ve iş zekası alanları. Bu alanlarda da hizmet verdiğimiz sektörlere çözümler üretiyoruz. Bu bizim için tamamen yeni bir alan. Artık firmaların, son kullanıcıların IT departmanları ya da operational teknoloji dediğimiz OT departmanlarıyla iletişim halindeyiz. Onlar için farklı alanlarda yeni çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bunlar bazen kendi kameralarımız üzerindeki analiz fonksiyonlarıyla oluyor. Bazen de kullanmış olduğumuz, birlikte çalışmış olduğumuz üçüncü parti yazılım firmalarının oluşturduğu analiz çözümleriyle projeler yapabiliyoruz son kullanıcılarda.
Projelerde benim bildiğim kadarıyla biraz daha terzi işi. Aslında Axis'in ürettiği ürünler her alana hitap ediyor ama ezbere hani 3 kamera deyip her yere koyamıyoruz.
Evet. Veremiyoruz. Aslında bizim de yapmaya çalıştığımız ekip arkadaşlarımla birlikte tamamen segmente özel, sektöre özel çözümler sağlamak. Bu konuda farklılaştığımızı düşünüyoruz. Özellikle bizim yarattığımız değerin, katma değerin karşılık bulduğu bazı sektörler var. Bunlar akıllı şehirler, ulaşım sektörü, enerji sektörü, endüstriyel tesisler ya da petrokimya tesisleri, rafineriler olmak üzere. Bu alanda da özellikle petrokimya tesisleri, rafinerilerde Axis'in kendi ürettiği patlamaya karşı dayanıklı kameralarla fark yarattığımızı düşünüyorum.
Sadece kamera olarak konuşuyoruz ama aslında seslendirme de var. Acil anons seslendirme ürünleri de var.
Evet. Evet. Biz bugüne kadar hep kamera firması olarak biliniyoruz ama şu anda sağladığımız çözümler tamamen IP tabanlı çözümlerde biz ses çözümü de sağlıyoruz, kartlı geçiş sistem çözümü de sağlıyoruz, intercom çözümü de sağlıyoruz ya da giyilebilir kamera çözümünü de sağlıyoruz. Video güvenlik tarafında yangın hariç tüm sistemi tek bir marka Axis adı altında verebilir noktadayız.
Sonuca bir çözüm oluyor.
Uçtan uca çözümü, güvenlik çözümünüzü sağlamış oluyoruz.
Yangınla da entegrasyonu artık her şey network olduğu için aslında az önce de yaptığımız, Andrea Bey'le yaptığımız röportajda şöyle bir şey söyledi.
Evet.
Eskiden network, kamera, yangın hepsi lokalde çalışır ayrı ayrı sistemlerdi.
Evet.
Şimdi aslında hepsine network diyoruz. IoT ile birlikte, bu IP sistemlerin gelişmesiyle birlikte aslında network altyapısı.
Aslında çok güzel bir konuya parmak bastınız. Bizim Axis olarak ilk günden yola çıkışımızdan bu yana açık mimariyi desteklememiz sayesinde biz üçüncü parti yazılımlarla ya da firmalarla entegre olarak bu dediğiniz IP tabanlı sistemi çok rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Ve bu sistemi oluştururken de standartlara uygun ürün yaptığımız için sistemlerin bir arada kolaylıkla ve full entegrasyon, tam bir entegrasyonla çalıştığını görüyoruz.
Kartlı geçiş dediniz. Oradan biraz o sistemlerden bahsedebilir misiniz? Çünkü Axis'in hani seslendirme yine bir nebze biliniyor ama kartlı geçiş hiç çok göz önünde değil.
Evet. Kendi kart okuyucularımız da var. Burada sistemimiz aslında biraz daha genişleyebilir bir sistem haline geldi kartlı geçiş sisteminde. Küçük orta ölçekli işletmelerin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir haldeyiz. Hatta büyük sistemleri de sağlayabilir durumdayız. Ama en büyük sorunumuz bilinirlik, bilinmiyoruz.
Hı hı.
Biraz daha fazla bu konuda pazarlama faaliyetinde bulunmamız <laughs> gerekiyor sanıyorum.
Evet. Sadece kartlı geçiş değil, aynı zamanda kamerayla doğrulama da yapabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla analiz de girince işin içine kartlı geçiş aslında entegre full sistem.
Evet. Entegre sistem, kapıda gelen kişiyi burada doğru kişi mi, ulaşılan kişinin yüz üçüncü parti analizlerle yüz tanıma yaparak gelen kişi doğru kişi ise uyarı versin merkeze ya da kapıyı açsın açmasın gibi senaryoları da çalıştırabiliyoruz.
Size açıkça şunu sormak istiyorum. Genelde Axis pahalı deniyor. Axis gerçekten pahalı mı?
Kullanım süresine göre bu değişir. Böyle bir algı var. Neyi aldığınızla alakalı, ne için para ödediğinizle alakalı. Biz değer maliyetimizi anlatmaya çalışıyoruz son kullanıcının önüne oturduğumuzda. Ne için bu yatırıma para veriliyor ve bu yatırımı ne kadar süreli kullanacağını soruyoruz öncelikle. Genelde ilk gün maliyetine bakıyoruz. Biz son kullanıcılarımızın düştüğü yanılgı da bu. İlk günkü kamera maliyetine bakıyor sadece. Ama bu kamera tek başına çalışan bir sistem değil ya da kameranın haricinde kartlı geçiş ses sistemleri, bunun bileşenleri var. Biz bu bileşenlerde en önemli bileşen olan depolama ünitesindeki ihtiyacınızı, oradaki maliyetinizi 1/4'üne düşürebiliyoruz. Şimdi toplam projenin maliyetine baktığımızda biz daha uygun fiyatı sağlayabiliyoruz esasında.
Yani evet.
Buradaki yanılgıyı da belki gidermek gerekir. Daha şeye gitmedik. Yani 10 yıllık kullanım süresinde çıkarmış olduğu maliyete girmeden önce ilk gün maliyetinde biz depolama alanı artı kamera çözümünü bir araya getirdiğimizde alt toplamda daha iyi bir fiyatı sağlayabiliyoruz.
Benim anladığım şu. Siz diyorsunuz ki bir kamerayla sadece kamera fiyatı olarak bakarsanız pahalı gözüküyor.
Yanılgıya düşebilirsiniz.
Ama o kamerayı takacaksınız, kullanacaksınız. Bunun bir ömrü var.
10 yıl, teknolojik ömrü 7 ila 10 yıl arasında kullanacağınız sistemi.
Mesela görüntü dediniz. Depolama gerçi çok büyük bir maliyet.
Evet, kamera maliyetinden daha yüksek bir maliyet olabiliyor.
Yani oraya ayrıca soracağım. Enerji maliyeti var. Aslında bizim gözde aynen onları biraz detaylandırıp anlatalım ki çünkü insanlar dediğiniz gibi o faturada hep ilk faturaya hep bakılacak.
Görünmeyen maliyetlerimiz var, saklı maliyetlerimiz var. Tabii.
Ama en azından bunu bilirlerse ne olduğunu araştırırken ona göre hesap da yapabilirler.
Hı hı.
Sadece Axis için de söylemiyorum. Yani yatırım yapacak kişilerin bunu bilmesi açısından.
Evet, tüm doğru analiz yapabilmek çok önemli. Son kullanıcılarımız da belki Güçlendirmek adına bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi biz ürünün kullanım süresi 7 ila 10 yıl dedik. Bu 7 ila 10 yıl süresi boyunca sizin ilk satın alma maliyetinizde oluşan depolama maliyetini biz yarıya düşürdük. Bu depolama maliyetinin yarıya düşmesi kullanım ömrü boyunca tüketici elektrik sarfiyatı da yarıya düşmüş oldu. Ayrıca Axis kameraların rakiplerden farkı enerji tüketiminin yarı yarıya, bazı kameralar için 1/4 olması ve önümüzdeki 10 yıl içerisinde çıkarmış olduğu elektrik sarfiyatı maliyetinin yarıdan çok daha az olması. Bu öne çıkan avantajlardan biri. Kullanım ömrü boyunca ürünün aynı performansı sergilemesi. Bizim garanti süremiz 5 yıl ama 10 yıl boyunca da ürünü aynı performansta, aynı görüntü netliğinde de kullanabiliyorsunuz. Bu da rakipten aldığınız bir ürünü belki 2 yıl sonra değiştirmek zorundasınız ama Axis'i 10 yıl kullanıyorsunuz. Aslında buna da dikkat etmek gerekiyor. Son kullanıcı nezdinde bunlar önemli noktalar.
Benim sizde de gördüğüm, yani Axis bünyesinde gördüğüm şey de 5 yıl bitti, 6. yıl ya da işte 5 yıl 1. ay artık biz sizle ilgilenmiyoruz gibi bir yapı da yok.
Yok.
Zaten ilgileniyorsunuz.
Tam tersi, üretimden kalktıktan sonra dahi ürün firmware upgrade'ine devam ediyoruz.
Bu arada teknik olarak şeyi de belirtelim. Görüntü depolamada 4'te 1'ine düşüyor ama görüntü kalitesi düşmüyor.
Düşmüyor.
Sizin orada bir kodeğiniz var.
Evet, Zipstream dediğimiz kendimize özel bir sıkıştırma teknolojisi kullanıyoruz ve
Daha kaliteli bir görüntüyü aslında 4'te 1'e.
daha net bir görüntüyü bant genişliğini düşürerek bu sıkıştırma teknolojisiyle depolama cihazlarına aktarabiliyoruz.
Yani çünkü görüntü kalitesi de orada önemli.
Çok doğru.
Aslında hani birebir aldığımızda belki de 4'te 1'inden de fazla olabilir.
Evet.
Gerçek bir 1080 ya da 4K dersek, dediğim gibi Axis pahalı deniliyor.
Kıyaslama yaparsak doğru.
Orada kalıyor konu ama bir devamı var bunun, sonrası var. Bunu da kullanan var.
Bugüne kadar çok fazla müşterimiz var ve bizim için en büyük keyif de müşterilerimizin memnuniyetlerini duymak.
Sistemler bahsettiğimiz gibi gelişiyor. Aslında konuşacak birçok konu var. Bunların her biri de belki birer saatlik, mesela yapay zeka, IoT dediğimiz zaman bunlar ayrı ayrı videolar olması gerekiyor.
Hı hı. Alanlar.
Uzun uzun konuşulması gereken konular ama kısaca toparlayacak olursak, bugün yatırım yapacak birisi ürün seçerken, bir sistem seçerken diyeyim hatta ona. Ürün de çünkü bugün konuştuğumuz anda ürünler eskidi.
Evet.
Hala sürekli yeni ürün geliyor.
Değişiyor, sürekli değişiyor.
Bir sisteme işte yatırım yaparken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Çünkü bir anda atıl duruma düşebiliyor.
Ben orada şu farkı söyleyebilirim. Axis olarak biz teknolojiye biraz yön veren bir şirket olarak konumlandırıyoruz kendimizi. IP kamerayı sektöre tanıtan şirket Axis. Şu anda da yeni bir teknolojiyle geliyoruz, yeniliklerle geliyoruz. ARTPEC-9 chipsetimizi çıkardık. Bu ARTPEC 8'e göre 3 kat daha hızlı bir chipset ve yeni bir sıkıştırma teknolojisiyle tanıttık, tanıştırdık sektörü diyeyim. AV1 dediğimiz Aslında evimize kadar girmiş olan işte Netflix'te, YouTube'da kullanılan sıkıştırma teknolojisini video gözetim sistemlerine Axis getiriyor. Bundan sonra bu sıkıştırma teknolojisini sektörde daha çok duyacağımızı düşünüyorum. Biraz yenilikçi teknolojilere yatırım yapmalarını önerebilirim son kullanıcılara. Çünkü kullanacakları en son teknolojiyi almalarını da öneririm. Önümüzdeki 10 yıl için bir teknoloji seçiyorlar kendilerine. Bunun ölçeklenebilir olması önemli, genişleyebilir olması önemli. Şu anda belki 200 kameraları var ya da kartlı geçiş sistemlerinde okuyucu sayısı 20. Bunları tamamen arttırmaya yönelik genişleyebilir bir sistem ve yeni teknolojilere açık mimariyi destekleyen bir sistem seçmeleri gerekiyor.
Ürünlerinizi merak edip incelemek isteyen insanlar size ulaşıp böyle bir imkanları var mı?
Tabii ki İstanbul ofisimizde ürünlerimizin birçoğunun demosu var.
Teknolojiyi deneyimleme.
Distribütörümüzde de bir deneyim merkezimiz, küçük bir showroom'umuz var. Bunları İstanbul'da görmek isteyen son kullanıcılarımıza bize ulaştıkları takdirde memnuniyetle gösterebiliriz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu röportaj için çok teşekkür ederim. Benim için çok kıymetli. En azından sizler aracılığıyla yenilikleri ve vizyonumuzu son kullanıcılarla paylaşma imkanı bulduk. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.